Bazen kendimizi yorgun hissederiz. Bugün hiçbir şey yapmak istemiyor canım deriz. İçimizden hiçbir şey yapmak gelmez. E, halsiz hissederiz. Saç, cilt sorunlarında, cilt rahatsızlıklarında, basit egzama ve sedef destek anlamında, ağrı durumlarında, kramplarda, e, bayanlarda özellikle, artık erkeklerde de var ancak bayanlarda daha sık görülüyor kırk yaş üzeri. E, kemik erimesi e, durumunda, saç ve ciltteki e, sorunlarda, saç dökülmelerinde, e, akneli durumlarda, ciltteki e, görülen akne, sivilce problemlerinde vücudu alkaliye çeviriyor. E, biliyorsunuz ki vücutta asidik denge yükseldiği zaman bütün hastalıklara aslında kapı açılıyor. E, bütün hastalıklar vücuttaki asidik, de, asidik ortamı seviyor çünkü. E, bunu alkali seviyeye getiren bir ürün. E, aynı zamanda e, diyete destek de olan bir ürün, e, zayıflamaya yardımcı olan bir ürün. Sporla birlikte, diyetle birlikte e, hem ödem atılmasına sağlıyor hem de e, diyetinize fayda sağlayan bir ürün. Prominerals e, tablet. İçinde üç yüz altmış tane var. Sabah iki, akşam iki içiliyor. Kahvaltıdan sonra iki tane içiyorum. Öğlen e, yemeği yersem hemen iki tane daha promineral içiyorum. Akşam tekrar akşam yemeğinden sonra iki tane promineral tablet içiyorum.